Ne? Yayında mıyız? Bu yayında emeği geçen. Aynen. Kanka azıcık yemek yiyeceksin, oturacaksın. Bir 30 saniye bir dakika geçiyor. Ha? Kürek mi? Hmm. Hı hı. Hı hı. Aga 10K gold 50 10K odun 50 gold nedir ya? Ben felaket toplarım oğlum o odundan. Hayır, evet, gerçek hayattaki değerine vurursan az. <laughs> Bak kanka şimdi girdik ya oyuna. Şeyde CS'den sonra. Girdik, baltamı aldım, bankadan çıktım, vuruyorum oduna. Şu an 1200. Evet. Evet. Abi bak bu Morinkur. Morin neydi lan bizim bulduğumuz yerin adı? Mohki. Bu Mohki'ye yakın olan Sponge Spot'un oraya evi atıp Sponge kasacağız abi. Evde stok yapacağız. E sponge daha pahalı dedin ya oğlum. Peki. Tamam. Peki bakayım Mohki'nin etrafında ne var lan? Onu bir öğreneyim o zaman. Öğreneyim mi? Mortal Online 2 Map. Map diyelim. Filter'a gelelim. Her şeyi bir açalım.
Kaydedelim. Mohki'ye doğru yaklaşalım. Yaklaştım. Ağacımızı değiştirelim şimdi. Şu kocaman gövdesi olan ağaca vuralım. Şimdi bakalım haritamıza. Kanka Mohki'nin yakınında ne var biliyor musun? Rock kristal bölgesi diye bir şey var. Dağda ama. Sonra Hermit Hut. O ne lan? Hermit Hut diye bir şey var. Hermit Pass diye bir şey var. Kanka bunlar Rock kristal diye bir şey. Bunun ne olduğunu göstermiyor. Bir şey var yani. Önemli bir şey var Rock kristal diye. Sonra Burnwood var. Bitki var. Yerden toplanan bitki var. Undead. Gizemli undeadler var diyor. Bilmem ne mantarı var diyor. Bir değişik bitki daha var. Bir şey var. Geyik var. Geyik var. Razorback var. Bush Pig. Undead Adventures. Horse şurada. Wormwood. Oğlum, ben sana söyleyeyim çok çok bir şey yok ha. Rol var. Bandit Cap. Bandit araya. Söyleyeyim sana. Çok bir şey yok kanka. Etrafta burada. Burayı ben bu Mohki'yi neye dayanarak seçtin diye şuna bir yaz. Ulan Sayın Hayri Durucu. Mohki'yi neye dayanarak seçtin? Ulan Sayın Hayri Durucu. Koymasa mıyım la? Ha, aynı yaz yazılıyor abi. <laughs> Evet. Kaç oldu odun? <clears throat> Kaç? 1900 mü oldu senin? İyi toplamışsın lan. Ha. Kanka 2500 oldu benim. 13 mü başlıyor? Ha, benim 20 başlıyor. Ben 18'e gelmeden bir sonrakine geçiyorum kanka şu an. Kanka atçının oradan çıktım işte. Önüme gelen ilk ağaca vurdum. Sonra o azalınca ötekine, azalınca ötekine. Şu anda kuşların arasında bir yerdeyim. Dan dan kurşunu değdi. Şimdi kanka acaba ev kaç paraydı lan? Kanka kurt mu? Solucan şeklinde kurt mu yoksa köpek şeklinde kurt mu? Aslananını. Küçük bir it gibi bekleyecek yenge, ne yapsın? Kopak gibi it gibi. <laughs> Bakayım kaç olmuş? 3K. Kanka süre tutmadım. Ne zaman girdiğimizi bilmiyorum oyuna. Buraya ne zaman geldiğimi de bilmiyorum. Timer'ı başlat diyorsun. 50 gold dedin sen kanka. Ama tutarlı bir rakam kanka, 50 olabilir. Çünkü atın tanesi 8 ya.
Evet. Peki bunu <laughs> Öldüm ya. Bunu beklemiyordum lan. Ben de başka bir şey söyleyecek sandım. <laughs> Bir de nasıl bağırıyor? Nasıl? Yeşim bunu düşünmemiştim. Evet haklısın. Windows'a değmedim ha. Odunu toplarken izliyorum. Ağaca bakıyorum sürekli. <laughs> Böyle duruyorum. Kanka aslında millet odunu toplarken mıhlayacaksın. Onlar da Windows'a iniyordur. Buyurun dostlar buyurun. Halil'i bana. Yoksa evet Ender. 4000'e doğru yaklaşıyorum. Olur mu oğlum? Lan zombinin daha bir turunu zor bitirmiş dönmüştük lan. Zombinin ya şey zombiden arada bir başka bir şey de çıkabilir. Ne bileyim rare mare çıkar bir şey çıkar. Yüzük çıkar. Ben 4K'yı geçtim. Bakayım şimdi.
Evet. Bakalım. Baltamız hala sağlam. Bakalım. Aa gördüm. Ne oldu da yazmış. Şimdi buna çok güzel bir cevap vermemiz lazım. Olur değil mi? Anladım. He, biz de gank yapacağız onlara. Kanka çok fazla dolmadan gitmek lazım şehre söyleyeyim. Ben bir döneyim yani olur mu olmaz. Sonra Rust'taki gibi odun toplar, taş toplarken ağzımıza sıç. Aynen. Dönüyorum ben kanka bir tur. Bu ne lan? Yellow Cepa. Kanka burada yerde değişik değişik arada bitkiler oluyor ha. Al onları ha. Aynen. Canım. Coming. Kanka bir saniye geliyorum.
Ne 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 ne. Kanka işte bankanın oradayım. Evet, bir ev, bankaya gideyim dedim kanka, ne olur ne olmaz. Başımıza bir şey gelir. Kanka toplam odunum 9500. 9999. 9900. Şu evlerin fiyatına bir bakayım ya. Ev satılıyor mu lan acaba eşya? Gerçi altınla denktir fiyatı onun. Çok anlamsız. Mili- Oğlum military architect diyor. Bir de böyle land register diye bir şey var lan. Ha, bu krallık bin krallık puanı gibi bir şey istiyor. Bu ne lan? Town Architect. Bank Tier 1 Plans. Bu ne oğlum? 1000 tane şey var lan. Burada. House vendor. Ha, buldum house'u. Normal house. Gerçi bizim house'u yıkarlar bunlar. 300 gold, 150 gold falan kanka house. Ama şey yıkarlar kanka. Yok yok, bakıyorum lan sadece kanka, bunlar yıkarlar kanka. Eskiden bile biliyorsun bir iki tane evimizi kırmışlardı. Şimdi ağzımıza sıçarlar. Mancınık şey top atar falan var ya.
Ya evet. Uğraşmayabilirler kanka. Belli de olmaz. Hı. He, senden bir klik diye bir ses geldi demek ki oydu. Yani az önce duydum, klik diye bir ses duydum senden. Duydum oğlum. Klik diye bir ses geldi. Bilmiyorum. Buyurun dostlar buyurun. Halil İbrahim sofrasına. Come on. Buyurun dostlar buyurun. Halil İbrahim sofrasına. Yıllardır göçüp giden bir hanım bastı. Alnı açık, gözü pekler buyursunlar baş köşeye. Çala çırpa koşuştu. Köşeye. Nefsine hakim olursun, kurulursun tahtına. Bak çıkarsan sandırırsan, ne çıkarsa bak. Kanka bir telefonla konuşacağım, geleyim dur. Odun toplayayım. Kanka yemeğe giderken sen haber ver. Ha, sen yemeğe gittin de ben birkaç iş halledeceğim. Şu an gidiyor musun? Tamam kanka, haberleşiriz o zaman, tamam. Ben duşmuş alacağım, bir şeyler.